Hepinize merhaba tekrardan. Uçaktan atılan kunduzlardan bahsedeceğim size bu videoda. bin dokuz yüz kırklı yıllarda e, Idaho'da e, Department of Fish and Game isimli bu şeyde e, devlet e, kurumunda e, şöyle bir şey oluyor. Bölgedeki endüstriyelleşmeden ötürü insanlar e, çok fazla böyle ev yapıyorlar. İşte tarlalar, araziler falan işte böyle bozuluyor ediyor falan. Ve kunduzlara yaşam alanı kalmıyor. Dolayısıyla ne yapıyorlar? Bu kunduzları taşımaları gerekiyor. Fakat bu taşıma işlemini şu şekilde yapıyorlar. Onları ilk önce kutulara koyuyorlar ve uçakla naklettikten sonra başka bir e, doğal alanda uçaktan atıyorlar. Kulaklarına da birer tane verici işte çip yerleştiriyorlar falan. bin dokuz yüz kırk yılında verici çip yerleştiriyorlar kulaklarına ve e, takip ediyorlar. Kunduzlar o bölgede mi diye ve onlar da işte e, burunlarında koku almalarıyla ve tabii ki e, kendi şeyleriyle, instinktleriyle, e, içgüdüleriyle e, suyun nerede olduğunu anlayarak e, orada yeni yaşam alanlarında yeni hayatlarına başlıyorlar ve insanlar mutlu, kunduzlar mutlu. Kunduzlar biliyorsunuz insanlardan nefret ederler. E, hep böyle, hatta diğer hayvanlardan da nefret ederler. Hani hep böyle nehir kıyılarında böyle işte o sazların altında falan böyle yaşarlar. Suyun altından girerler. Orada yuvaları vardır falan filan. E, tamamen böyle e, dünyadaki hayattan izole bir şekilde, asosyal bir şekilde yaşarlar yani. E, birbirlerine de hiç bağlı değillerdir falan işte böyle. bin dokuz yüz kırklı yıllarda kardeşim Amerikalılar bu çiple hayvanları takip ediyorlar ve helikopterden onları atıyorlar. Bir de bunun filmi var. sıfır sekiz kırkta bu videonun altındaki linkte sıfır sekiz kırka geliyorsunuz. sekizinci dakikanın kırkıncı saniyesine orada işlem gösteriliyor. Ondan öncesi de var, sonrası da var. Bakabilirsiniz. Neyse, böyle ilginç bir şey de aklıma takıldı. Görüşürüz, bay bay.